Şimdi bağlarda gördüğümüz kurt var biliyorsunuz. Kurt neyden geliyor? Kelebeklerden geliyor. O koku dediğim gibi belli bir düzende bağladığımız zaman yıldan yıla, yıldan yıla göreceksiniz. Müdürümün dediği gibi ilaç atılmayacak.
İnce mi geliyor, kalın mı geliyor?
Şu şekilde bir defa kıvırdım, yeterli. Bakın bunu hiçbir rüzgar, hiçbir şey buradan düşüremez.
Lider nerede?
İlerlemeyin, ilerlemeyin bir saniye. Bu ayar abla ya.
Ayşegül, arkanı da bağlamayı unutmayın.
Şimdi gel.
Arka çok ak. İşte öğrenciler bu.
Elimizde eldiven olduğu için bazen düz.
İsmim Fazıl Eroğlu, Sarayköy ilçesine bağlı Tepeköy Mahallesi muhtarıyım. Köyümüzde, mahallemizde feromon desteği sağlanmıştır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'a teşekkür ederim. 8 sefer ilaçlama yaptığımız alanı artık ilaçlama yapmayacağız. Bu aynı zamanda tüketicinin, halkın sağlığına ve de üreticinin cebine katkı sağlayacak. Allah razı olsun emeği geçenlerden, herkesten.
İşaret alın. En iyi Yetiştiriyoruz. Yani bunun bir anlamı kalmıyor ki. Doğru değil mi? Büyük beton atmışlar. Onu bırakın, şu tam otobanın yolun ortasında İlaç makinesinin arkasını sallıyor yere vatandaş. Hem aynı konuya gireriz aslında bağlantılı olduğu için girelim ama benim ambalajlar yani yazık yani.
Bir koklayabilirsiniz. Vuralım diye tel var ince kısımda. Şöyle yan tarafından görebilirsiniz zaten yandan baktığınızda.
Evet.
Önemli olan bu kalın tarafı. Düzgün bir şekilde bağladığınızda burada dişi kokusu yayılıyor. De ayvamızı mümkün olduğunca yükseğe bağlayacağız bu teli. Neden? En yukarıdan yaklaşık 4-5 parmak aşağı olabilir. Buraya bağlayacağız, tamam. Bir defa bu şekilde kıvırma sınırlara, sıra başlarına ve sıranın sonlarına kaçar adetti?
İyi de kaldık ya.
Olur olur mu? Bunlar küçük olduğu için şunları dış duvar kabul edebiliriz. Onu ben şimdi bağlatırken ona
Ürünlerde ilaçlamalar yapılıyor. Mesela biz Buldan'da şimdi başlattığımız 350 dekarlık efendim salkım güvesiyle biyometrik mücadelede feromon yayıcı tel verdik. Basit gibi gözükebilir ama bu ilaçlamayı sıfıra indiriyor. Belki en fazla bir ilaçlamayla ama normalde 11 defa ilaçlanması gerekiyor. Ya ilaçların fiyatı biliyorsun yurt dışından gelen bunlar. Bu ilaçlamaları biz minimuma indirmek, mümkünse sıfıra indirmek, hem maddi anlamda çiftçilerimize destek olmak, artı kalıntı noktasında hem vatandaşlarımıza verilen o gıdaların olumsuz etkisi, sağlık açısından olumsuz etkisi olmaması noktasında. Çünkü feromon yayıcı tel sadece bir koku yayıyor, o zararlı haşerenin gelmesine engel oluyor. Ve bunu çalışmasını yaptık ve Buldan Doğanlı köyünde başarılı oldu. Şimdi alan genişletiyoruz.